Arkadaşlar Oto Start kanalından yeni bir video herkese merhaba. Haziran ayını bitirdik. Temmuz'a girdik. Haziran ayının otomobil satış rakamları açıklandı. Bu videoda hepsini konuşacağız. İstatistik verilerini konuşacağız ve sizlere güzel haberlerim var. İkinci el ithalatı olacak mı diye çok fazla soru geliyor. Buna yönelik aldığım bilgiler var. Hem müdürlerden hem de böyle kulis duyumu diyebilirim. Hazırsanız otomobil piyasası videosuna başlıyorum. Evet arkadaşlar, rekora doymadığımız 2023 yılında Haziran ayında da bir rekor daha geldi. Gene geçtiğimiz aylara göre, geçtiğimiz yıla göre de satış rakamları bayağı yukarıda seyrediyor. İlk 6 ayı söyleyeyim ben size. Geçen senenin ilk 6 ayına göre satışlar %55 arttı arkadaşlar. Yaklaşık %55 arttı. Toplamda geçen senenin ilk 6 ayında 357 bin araç satılmışken bu sene 2023 yılında 555 bin adet araç satılmış. Sadece Haziran ayına baktığımızda ise satışlar bu sefer %37,5'luk bir artış var. Yani Haziran ayında evet önceki aylar gibi değil. Önceki aylar daha fark daha büyüktü ama gene de Haziran ayında çok büyük bir artış var. Şimdi karşınıza bir grafik geliyor. Bu grafikte turuncu çizgi 2023 yılını, mavi çizgi 2022 yılını, dikey çubuklar, gri çubuklar ise 10 yıllık ortalamayı gösteriyor arkadaşlar. Bakın 2022 yılı 10 yıllık ortalamayla aşağı yukarı aynı seyrediyor Haziran ayına kadar. Ama 2023 yılı 10 yıllık ortalamanın olsun, 2022'nin olsun her zaman üzerinde. Rekor, rekor, rekor devam ediyor. Haziran ayında da farkı görebilirsiniz buradan. Şöyle yaz dönemi satışlar bizde biraz böyle geriler, yavaşlar. Senenin son 3 ayında ise satışlar pik yapar. Şimdi bunu niye söylüyorum ben? Bakın 555 bin adet satılmış değil mi? Şimdi yeni bir tablo geliyor karşınıza. Burada da yıllık satış rakamlarını göreceksiniz. Bakın bizde yılda ortalama 700-750 bin araç satılıyor arkadaşlar. 2023'e bakıyorum. Sadece ilk 6 ayda 550 bin satılmış. Bu ne demek oluyor? Yani nereden baksan biz yıllık satış rakamlarına ulaşmışız. Daha önümüzde 6 aylık bir süreç var ve en çok satış yapılacak bir dönem var. Yani son 3 ay var. Bunlar da düşünüldüğünde yıl bazında da muhtemelen yeni bir rekor geliyor. İnanılmaz bir talep var otomobile. 100 binin altına düşer mi diye bekleniliyordu ama Haziran'da 100 binin üzerinde satışla gerçekleştirdik. Bakalım Temmuz ayında ne olacak? Şimdi hangi motor, hangi gövde tipi en çok sattı diye tek tek girmeyeceğim bu sefer bu videoda. Zaten artık pazarımız oturdu. En çok SUV satıyor ve en çok benzinli araçlar satıyor. Tabii otomatik şanzımanlı araçlar en çok satıyor. Bunları geçelim. Pazarla alakalı şunu söyleyeceğim. Şimdi Temmuz'un 4'ünde ben bu videoyu çekiyorum. Çoğu firma fiyatlarını açıkladı. Temmuz fiyatlarını açıkladı. %5 zam yapan da var. %12-17 zam yapan da var. TOGG'un fiyatları da açıklandı. TOGG da %27 zam yaptı arkadaşlar. Şu an en çok zammı TOGG yaptı. Bunu da belirtmek istiyorum. Çok büyük bir zam. Neyse yani her otomobil markası Temmuz ayında zam yaptı. Yani sıfır fiyatları artıyor. Gene her zaman olduğu gibi bana sorular soruluyor. Abi araba almak için tam zamanı mı? Evet, bugün tam zamanı. Yarın da yarın tam zamanı diyeceğim. Bizim piyasa son 3 yıldır böyle arkadaşlar. Son 3 yıldır maalesef bu şekilde ilerliyor. Ne zaman alırsan o zaman en iyi zaman. Onu belirteyim. Neyse ikinci elle alakalı ise geçtiğimiz videoda bir balon var demiştim ve bu balon Temmuz ayında bayramdan sonra bir miktar ineceğini konuşmuştuk, ineceğini söylemiştik ve şu an bir miktar geri çekilme var. Şimdi hemen yorumlara yazacaksınız, hayır fiyatlar düşmüyor diye. Fiyatlar düşüyor, şöyle düşüyor. Bakın ben pek çok ilanı ekliyorum. Favorileri ekliyorum. Belki 200, belki 300 araç favorilerimi ekliyorum. Her markadan, her modelden var. Bunu niye yapıyorum? Biraz da böyle siteyi takip edeyim diye, bu sarı siteyi takip edeyim diye yapıyorum. Bayramdan sonra bana sayısız bildirim geldi. Favori ilanının fiyatı düştü diye. Çünkü bir balon vardı. Sıfır fiyatların üzerinde bir ikinci el satışı vardı. Sıfır fiyatı 1 milyon 300, adam yazmış 1 milyon 700. Yani hala var o ilanlar. Yok değil bak. Genel konuşuyorum ben burada. O ilanlar var ama arabasını satmak isteyen asıl kullanıcılar fiyatlarını aşağıya çekiyor. Çekmek zorundalar çünkü satılmıyor. Sıfır geliyor yavaş yavaş. Temmuz ayı ile birlikte sıfırın geleceğini konuşmuştuk. Şu an bayilere gitseniz ufak ufak zaten bayilerde hareketlenmenin olduğunu sizler de göreceksiniz. Temmuz'da, Ağustos'ta bir de talep de düşecek. Talebin düşmesi, bayilere arabanın gelmesi, zaten 100 binin üzerinde satış oluyor. Epey bir araç geliyor aslında Türkiye'ye. Bunlarla beraber sıfır fiyatları düşmeyecek. Ama sıfır araç bulmak kolaylaşacak. Sıfır araç bulmak kolaylaştığı için ikinci elde sıfıra yakın balonların ineceğini konuşmuştuk ve internetten aynı şekilde devam ediyor. Ha bir de şöyle bir şey var. Bu gerçek böyle ciddi bir iniş mi? Ciddi bir iniş değil. Yani yapay bir iniş. Niye? Sıfır fiyatları düşmüyor. Yani bu fiyat indi diyemeyiz biz buna. İkinci eldeki balon indi diyebiliriz sadece. Sıfır fiyatları düşmediği sürece piyasa rahatlamaz. Sıfır fiyatları da düşer mi? Düşmez. Kur düşmezse düşmez. Vergi düşmezse düşmez. Vergi düşecek mi? Vergi arttırımını konuşuyoruz. Hatta geçen videoda bunu da söyledim. %100'lük bir vergi baremi gelebilir diye konuştuk. Öyle bir şey olursa araç fiyatları biraz daha artar. Ama şöyle de bir durum var. Firma sahiplerinin, firma müdürlerinin beklediği bir durum var. Şimdi biliyorsunuz kademeli ÖTV var bizde. %60, %70, %80. Çoğu araç %80'lik dilime girdiği için %60 ile %70 kullanılamıyor. Geçen sene de biz bunun aynısını yaşadık. 60-70'lik ÖTV matrahları güncellenebilir. Güncellenirse ne olur? İşte biraz daha ekonomik olan B segmentindeki araçlar %60'lık dilime, %70'lik dilime girer. %10'luk bir ÖTV indirimi olur. Ha bu fiyatları düşürür mü? Düşürmez. Çünkü firmalar bu sefer zam yapacak. Aradaki bu fark gene ya devlete kalacaktı ya firmaya kalacaktı. Bu sefer firmaya kalacak. Onun için öyle çok büyük bir beklentiye girmeyin bence. ÖTV indirim beklentisine kesinlikle girmeyin. ÖTV zammı beklentisine girebilirsiniz ama indirimi beklentisine girmeyin diyorum. Neyse bu düşüşle alakalı, yapay düşüşle alakalı bir de şöyle durum var. Biliyorsunuz hükümet bir yaptırım konuşuyor, yaptırım açıklıyor. Hem internete artık sıfır fiyatın üzerinde ilan konulmayacak hem de ekstra caydırıcı cezalar verilebilir diye konuşuluyor. İnsanlar da bunu bekliyor. Dur bakalım ne olacak, hani ekstra bir ceza uygulanır mı, fiyatlar biraz daha aşağı çekilir mi diye böyle bekleme sürecine giren bir kitle var, alıcı kitle var. Tabi bu bakalım beklentimizi karşılayacak mı? Karşılarsa işte fiyatlar belki bu seviyelerde kalır. Karşılamazsa fiyatlar tekrar yukarı yönde devam edecektir arkadaşlar. Yani kısaca şunu söyleyeyim. Otomobil alacaksanız, almayı düşünüyorsanız bence gene evet tam zamanı. Sıfır alacaksanız zaten her zaman tam zamanı. İkinci el alacaksanız da şu an hazır fiyatlar düşmüşken Böyle piyasa biraz böyle bekleme sürecine girmişken bence favori eklediğiniz araçları, böyle fiyatı kırılan araçları alabilirsiniz. Şimdi gelelim en çok soruya, ikinci el ithalatı olacak mı? Ben size şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Direkt duyduğum bilgileri aktaracağım. Şimdi Cumhurbaşkanlığına ikinci el ithalatı ile alakalı bir çalışma sunulmuş mu? Evet, sunulmuş. Yalnız bu çalışmayla alakalı ilgili bakanlıklar olumsuz görüş bildirmiş. Bunu belirteyim. Ve birçok otomobil firması, büyük firmalardan bahsediyorum, İkinci el ticareti yapan firmalardan bahsediyorum. Öyle bir şey olursa diye çalışmalara başlıyorlar. Ben bunu direkt birinci ağızdan duyduğum bilgiyi aktarıyorum ben size. Olur da devlet ikinci el ithalatını, yurt dışından ikinci el ithalatını serbest bırakırsa ne yaparız diye şu an hazırlıklı değiller. Buna yönelik çalışma yaptığını ve hazırlandığını biliyorum. Böyle bir durum var. Ama genel kanıyı söyleyeyim. Firmalar arasındaki, müdürler arasındaki genel kanıyı söyleyeyim. Böyle bir durumu çok fazla beklemiyorlar. Muhtemelen ikinci el ithalatı olmayacak deniyor. Çünkü pazar biraz daha rahatlayacağını düşünüyorlar. Sıfırın biraz daha rahatlayacağını düşünüyorlar. Eğer ki enflasyon düşerse arkadaşlar, otomobil yatırım aracı olmaktan çıkarsa bu pazar öyle rahatlar. Yani enflasyon düşmez, kur düşmezse tabii ki insanlar daha çok kar etmek için otomobile yönlenecektir. Ha bir de ne var? Krediler yükseldi. Bankalar şu an kredi vermiyor. Kredi oranları zaten yüksek. Ha yüksek ama yarına göre daha düşük olduğu için gene kredi almanız mantıklı olabilir mi? Mantıklı olabilir ama bankalar da bunu bildiği için artık tüketicilerine kredi vermeme yönünde hareket ediyorlar. Bu da ne demek oluyor? Kredisiz araç alamıyorsunuz. Nakitle araç almanız lazım. İkinci el olsun, sıfır olsun piyasaya biraz böyle eksi yönde yansıyacaktır. Satışlara eksi yönde yansıyacaktır. Bunu da belirteyim. Cumhurbaşkanı'nın bir açıklaması vardı. Sıfır ve ikinci el fiyatlarında oluşan bu balonu yakından takip ediyoruz. Buna yönelik çalışma yapacağız diye bir açıklaması vardı. Bilmiyoruz artık ne gibi çalışma olacak ama buna yönelik çalışma olduğunu söylemesi bile böyle piyasayı biraz daha böyle işte soğuttu, bekletti. Şu an insanlar onun için araç almıyor. Onun için ikinci eldeki bu favori eklediğim fiyat düştü diye ben bildirim alıyorum sık sık. İnşallah bir çalışma olur arkadaşlar. Bir çözüm bulunur buna. Ya düşünün, Egea'nın fiyatı 1 milyon lira oldu. Ben Egea'yı hatırlıyorum. İlk çıktığında 30-40 bin liralık bir arabaydı bu ya. Hatta o kadar bile olmayabilir ama 30-40 bin lirayken, 40-45 bin lirayken ben Egea'nın fiyatını hatırlıyorum. Nereden nereye ya? 40 bin liralık araba 1 milyon lira oldu. Şimdi ikinci elde evet bir balon var. Sıfır fiyatları yükseldikçe balonun üzerine çıkıyor aslında. İkinci el fiyatları da ufak ufak yükseliyor. Umarım buna bir çözüm bulunur. Umarım enflasyon düşer. Bizler de artık otomobil sevdalıları otomobillerine kavuşur. Otomobillerimizi güncelleyebiliriz. İstediğimiz araçları alabiliriz. Bu arada arkadaşlar videonun çekimini bitirdim. Tam montaja gidiyordum. Telefona bir baktım, internete bir baktım ki yeni bir zam haberini daha aldım. Bunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. MTV sadece 2023 yılı için iki kat ödenecek haberi var arkadaşlar. Yani 2023 yılı için sınırlı deniyor. Yalnız biliyorsunuz ÖTV de böyle gelmişti. Afetten sonra gelmişti. Kısa süreli denilmişti, geçici denilmişti ama ÖTV nereden baksanız 20 yıldır, belki daha fazladır hayatımızda yerleşti. İnşallah bu da öyle olmaz diyoruz ve Videoyu bitiriyoruz. Benim söyleyeceklerim bunlar. Engelli arkadaşlardan çok fazla mesaj geliyor. Onlara yönelik bir video çekmeye çalışacağım. Onların sesi olmaya çalışacağız. Çünkü engelli limiti çok aşağıda kaldı. 1 milyon liraya artık Egea dahi alınamayacak. Şu an alınabilir ama belki bir ay sonra Egea dahi alınamayacak arkadaşlar. Onlara yönelik de bir video yapacağız. İnşallah onların da sesi olmaya çalışacağız. Sizlerden bir beklentim var. Sol alt köşeden ücretsiz bir şekilde bakın. Herhangi bir ücret yok abone olmanın. Abone olursanız desteğiniz bizim için önemli. Desteklerinizi bekliyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.